Her işe alım sürecinde mülakatlarda mutlaka karşına çıkacak 4 soru. Eğer örnek cevapları öğrenmek istiyorsan videonun sonunu bekle. 1. Bize kendinden biraz bahseder misin? Bir açılış sorusu olan bu soruya nasıl cevap verdiğin aslında tüm mülakat sürecinin gidişatını etkileyecek. 2. Neden burada çalışmak istiyorsun veya pozisyonla neden ilgileniyorsun? Seni neden işe almalıyız gibi kardeş sorulardan bir tanesi mutlaka gelir. Bu soru sadece o pozisyonla neden ilgilendiğini değil, aynı zamanda o pozisyona neden uygun olduğunu anlatmak için muhteşem bir fırsat yaratır. 3. Bize iş hayatında gördüğün en büyük başarıdan bahseder misin veya en başarılı anından bahseder misin gibi bir soru ile senin başarıyı nasıl tanımladığını, başarıya ulaşmak için neler yaptığını, iş hayatındaki motivasyon noktalarını ve ekip arkadaşlarınla iş yapış şeklini öğrenmeye çalışacaklar. 4. İş yerinde karşılaştığın bir zorluğu ve bunu nasıl çözdüğünü anlatabilir misin? Bu soru mülakat yapan kişinin problem çözme becerilerini, stresle başa çıkma yeteneğini ve zorlu durumlara nasıl tepki verdiğini anlamasını sağlar. Peki bu sorulara nasıl cevap vermek gerekiyor? Ücretsiz örnek cevapları ve cevap oluşturma taktiklerini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum yazmayı unutma.